Gündem Galatasaray'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Ali Naci Küçük karşımızda ve yine yüzler gülüyor. Ali abi de nasılsın abi?
Teşekkürler kardeşim. Şöyle dik duralım Galatasaray gibi. <laughs> on bir maçlık galibiyet serisi. Okan Buruk'a öncelikle e, tebrik etmek gerekiyor, alkışlamak gerekiyor.
Evet.
Çok önemli bir seri. E, dokuz lig, iki de kupa maçı. E, yani profesörlüğe doğru, profesör unvanı almaya doğru gidiyor Okan Buruk. Şampiyonluğa da ulaşırsa bence artık hani teknik adamlık konusunda Türkiye'de o elit isimler arasına adını yazdıracak. Ee, Hatay maçını çok rahat kazandı Galatasaray. Icardi, Icardi, Icardi demek lazım. Golü olmasa da ilk yarıda Galatasaray'ın maçı koparmasını sağlayan isim Icardi'ydi. üç golün kesişen tek kümesi net bir şekilde Arjantinli futbolcu. üç golün de pozisyon başlangıcında asistlerinde Icardi var. Belki de ilk kırk beş dakikada sahanın en kötü ismi Mata'ya iki gol birden attırdı Galatasaray takımı. Tebrik etmek gerekiyor. Ee, bu keyfi yaşamalı Galatasaray. Hep söylüyorum Galatasaray taraftarı, Türk futbolu. Çünkü e, bu ülkenin e, çok üzerinde bir e, futbolcu. A klas bir oyuncu. Hep dediğim gibi işte Benzema ayarında ve seviyesinde bir futbolcu. E, Icardi. E, Hatay maçında iyiydi Galatasaray. Çok açık bir şekilde. Ama Alanyaspor maçında tabii birbirine oynamaya alışık olmayan bir takım sahaya çıktığı için özellikle ikinci yarıda ve ilk yarının on beş dakikasında Galatasaray çok açık bir şekilde bir S O S verdi. Mertens bir başka dünya yıldızı Galatasaray'ın ortaya çıktı ve zor maçı kolaya çevirip bir anlamda tur biletini getirdi. Ee, gerçekten ilk golde asist, ikinci golde Napoli'de attı. Hatta geçen yıl Barcelona'ya atmış aynı golü. Müthiş bir vuruş, usta bir vuruş. Ee, gerçekten efsane bir oyuncu. Yani boşuna Napoli'de tarihe geçmiş bir oyuncu değil Mertens. Ama keşke bir iki yıl önce Galatasaray'a gelseydi çok daha farklı işlere imza atabilirdi. Ee, ama Alanya maçında bence Galatasaray'ın, Okan Buruk'un çıkarması gereken dersler var. Güçlüyken öz eleştiri yaparsanız o zaman hedefe daha kolay ulaşırsınız. Nedir bu öz eleştiri? Bence ee, Emin Bayram'ın biraz daha gelişime ve zamana ihtiyacı var. Bir.
Evet, o görüldü dün de.
Nelsson'la Abdülkerim'e bir şey olsa Eli kalbinde izler Galatasaraylılar maçları. Bu bir. Galatasaray'ın iyi bir stoper alması gerekiyor bana göre. Ama geçtiğimiz haftaki transfer toplantısında hoca Emin'e şans vereceğim. Bu çocuklar oynayarak gelişir demişti. Bu bir risk olur bence. Galatasaray'ın hedefi şampiyonlukken. Bence Galatasaray'ın bir stoper alması gerekiyor. İkinci nokta, ee, kreatif bir orta saha oyuncusuna da ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Yani dün oyuna girdikten sonra Icardi pas alamadı. Sinirlendi. Haklı da. Icardi'nin dilinden iki futbolcu anlıyor bence Galatasaray'da. Biri Mertens, diğeri Oliveira. O yüzden e, geçmişte işte Falcao'nun yaşadığı sıkıntıları, benzer durumları Icardi'nin yaşamaması için ben bir orta saha takviyesi daha yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Barış Alper de son maçlarda Icardi'ye iyi asistler yapamadı. Hatta işte Hatay maçından sonra oyundan çıkarken Icardi sinirliydi bayağı bir. Herkes acaba bir kriz mi çıktı, bir problem mi var? Hayır. Maçtan sonra konuştuk e, takımdakilerle, teknik heyetle. Icardi orada istediği pasları alamadığı için, skor artık e, rahat bir noktaya geldiği için takımın gereken e, disiplini e, ve o ne diyeyim azmi gösteremediğine kızmış. İstediği pasları alamadığı için. Ya kazanmaya odaklı bir isim Icardi. E, tepkisi de bu yöndeymiş.
Icardi'nin açıklamaları da var. Oraya da geleceğiz abi. Öncelikle ben şeyi sormak istiyorum. Şimdi ligin ilk yarısı bitti. Yani takvim olarak bitti. Maçlar oynanmaya devam edecek ve dört puanlık bir fark var Galatasaray adına. E, ve oynanmamış on sekiz tane maç var. Bu elli dört puana tekabül ediyor. Yarışta Galatasaray'ı ne kadar avantajlı görüyorsun? Çünkü son dönemde işte Galatasaray yarışta tek kalıyor, işte Fenerbahçe'de bazı problemler türedi diyen bir kesim de var. Ee, sen neler söylemek istersin bu konuyla alakalı?
Ben Galatasaray'ın yarışta tek kaldığını düşünmüyorum. Bu yarışın içinde bence Fenerbahçe'de var, Başakşehir'de. Yani Galatasaray'ın işi kolay değil hala. Ee, ve bu disiplinde, bu düşüncede halen hazırlıklarını sürdürüyor, devam ediyor, hedefine doğru ilerliyor Galatasaray. Okan Hoca da bu görüşte. Ee, çünkü daha hikayenin yarısına geldik. Bir de ikinci bölüm var. Önemli olan zaten finalleri iyi yapmak. Ama Galatasaray'ın buradaki artısı, Galatasaray finalleri iyi yapan bir takım. Yeter ki finale çıksın. Orada winner bir camia var. Ama dediğim gibi son düzlüğe eğer bu noktada girerse evet Galatasaray o zaman avantajlı. Galatasaray'ın bir diğer avantajı e, şu anda oynayacağı dört maçın üçünü kendi sahasında oynayacak.
Bir Giresunspor deplasmanı var.
dörtte dört çıkarırsa işte o zaman Galatasaray'ın çok açık bir şekilde yarışta avantajlı hale geldiğini konuşabiliriz. Okan Buruk'un takımının artısı şu.
Ee, giderek vites yükseltti. Yani istikrarlı ve orantılı şekilde üstüne koyarak devam ediyor Galatasaray. Bu çok açık ve görülür noktada. Bu iyi bir şey Galatasaray için. Ama bana göre Galatasaray'da Ocak ayı önemli. Eğer ki ee, birçok Avrupa kulübünün takip ettiği yıldızlar Marcao gibi biz gitmek istiyoruz gibi bir kriz çıkarmazsa, Galatasaray'da bir ayrılık krizi yaşanmazsa, Nelsson, Sacha Boey, işte Torreira gibi isimler e, ara transferde gitmek istemezse ben Galatasaray'ın şu anda avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi bir takımı var Galatasaray'ın çok açık bir şekilde. Tecrübeli oyuncuları var ve e, normalde bir insan bunu söylediğinde hep e, hikaye anlatıyor gibi gelir. Çünkü her dönem kullanılır bu sözler. Nedir bu sözler? Sezon başında Erden Timur da Okan Hoca da şöyle bir şey söylemişti. Biz bir şirkette çalışıyoruz. Futbolcuların, transfer edeceğimiz futbolcuların karakter analizlerini, geçmiş hayatlarını da inceleyip ondan sonra transferi gerçekleştiriyoruz. Aldığımız bütün futbolcuların hepsinin karakter analizi yapıldı ve gerçekten kaliteli bir takımın yanı sıra iyi insanları transfer ettik demişti. Bu noktada ben Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Neden tebrik ediyorum? Çünkü gerçekten de karakterli futbolcular almış Galatasaray. Icardi kenarda oturuyor. Torreira oturuyor. Mertens oturuyor. Oliveira oturuyor. Gomis oturuyor. Ama kulübede oturduğu için tavır yapan, küsen bir futbolcusu yok Galatasaray'ın.
Evet, bu çok önemli.
Zaten şampiyonluğun anahtarı sadece saha içindeki taktiksel, teknik, oyun kalitesi değil. Aynı zamanda bir bütün olmak, bir takım olmak. Yani bir sevgi ortamı, sevgi iklimi oluşturmak. Galatasaray'da ve Florya'da bu sevgi iklimi oluşmuş gözüküyor.
Evet. Abi şimdi geçelim transfer konusuna. Sen de az önce e, ufak bir giriş yaptın. Hareketli günler yaşanacak gibi duruyor. Emin Bayram ve Özgür Baran Aksaka'yla sözleşme uzatıldı. E, Uğur Çiftçi iddiaları e, Rıza Çalımbay'a da soruldu. Emre Taşdemir'i e, görmeden biz Uğur'u veremeyiz dedi. Mehmet Yeşil'in adı geçiyor. Yani Galatasaray'da e, nasıl bir transfer raporu var abi şu anda?
Şimdi zaten önceki programlarda da söylemiştik. Yerli sol bek alacak Galatasaray ve Uğur Çiftçi.
De karar kıldı. Niye? İşte Güray'ı istemişti Galatasaray ve Okan Hoca ama Güray e, Nuri Şahin'le aile dostu, çok yakın bir ilişkiye sahip. E, söz hakkını kulübüne bıraktı. Antalyaspor'da dedi ki ihtiyacımız var. Düşme hattındayız belki de. O yüzden bu kritik dönemde Güray'ı veremeyiz dedi. Galatasaray teşekkürler dedi. Aynı şartları Sivas'a sundu. Sivasspor kabul etti. altı yüz bin euro artı Emre Taşdemir. Ee, Emre konusunda eğer ki bir bu olağan problemler devam ederse Galatasaray e, üstüne belki başka bir takas oyuncu ya da parayla bu transferi çözecek. Çünkü hem Uğur Çiftçi ile hem de menajeri Uğur Avadan'la anlaştı Galatasaray. Futbolcu da e, bir an evvel İstanbul'a gelmek istiyor. Ben e, bu durumun birkaç gün içinde çözüleceğini ve Uğur Çiftçi'nin Galatasaray'da forma giyeceğini söyleyebilirim. Galatasaray'ın A planı iki mevki üzerineydi. Okan Hoca ile yapılan son toplantıda biri yerli sol bek, diğeri santrfor. E, çünkü e, Seferovic'le yollarını ayıracak Galatasaray. E, Icardi'nin bazen sakatlıkları olabiliyor. E, işte Gomis otuz sekiz yaşına girecek. O yüzden orada Galatasaray kendini sağlama almak e, istiyor. O yüzden Galatasaray'ın e, bir golcü alacağını söyleyebilirim. Ama şuna inanmasın Galatasaraylılar. Yani yaz transfer döneminde olduğu gibi Galatasaray'dan çok flash bir transfer beklemesin e, taraftar ya da yıldız transferi beklemesin. Niye bunu söylüyorum? İşte e, Lukaku konuşuluyor, Di Maria konuşuluyor. E, James Rodriguez yine ortaya atılmaya başladı. Bu tip transferler yok. Bu üç isim de yok.
Lukaku gerçekten konuşuluyor mu abi ya?
Yani Lukaku'yu ortaya atıyorlar, gündeme getiriyorlar. Çok komik. Ve Galatasaray yönetiminin de Okan Hoca'nın da böyle bir düşüncesi yok. Niye? Çünkü son toplantıda Okan Buruk ve Erden Timur şu görüşte birleşti. Artık Galatasaray'da taşlar yerine oturdu. Herkes oynayacağı yeri biliyor. Bu takımın ana karakterleri, bu takımın başrolleri belli. Yani işi karıştırmaya gerek yok dedi ikili. Çok da doğru.
Evet. Barış Alper Yılmaz da bir santrforlaşmaya başladı ya.
Evet.
Yani oraya da hani ekstradan böyle hani Barış Alper Yılmaz'ın önünü kesebilecek bir adam da alınmaması gerekir diye düşünüyorum.
Bence de ben Barış Alper Yılmaz'dan bir Burak Yılmaz çıkabilir dediğimde bazı insanlar gülüyordu. Geçen görüşlerine çok değer verdiğim bir futbol adamı dedi ki ya ilk söylediğinde gülmüştüm ama Barış'ı son bir aydır takip etmeye başladım. Burak'ın da ötesine gidebilir dedi. Bence Burak'tan da daha iyi işler yapabilir. Yeter ki bitirici vuruşlarını biraz daha geliştirsin.
Evet.
Çünkü iki altın bileziği var Barış'ın.
Biraz zamana ihtiyacı var.
Bir, fiziksel kalitesi ve gücü. İki, hızı.
Evet.
Son vuruşları da geliştirdim mi gider zaten. Ee, ama ben çok net bir şekilde Galatasaray'ın Ligin ikinci perdesinde sorun yaşamaması adına dediğim gibi bir stoper ve orta sahaya da takviye yapması gerektiğini düşünüyorum.
Galatasaraylı oyunculara ilgi de var. E, Sacha Boey son günlerde konuşuluyor ki sen de haberleştirdin abi. E, Sporting Lisbon'un talip olduğu ve fiyat sorduğu e, gibi bir gerçek var. Lyon'un da ilgisi olduğu belirtiliyor. E, fakat Galatasaray bu konuda biraz net bir tavır almış durumda. Ayrıntıları da senden alalım.
Yani Galatasaray'ın şöyle özetleyeyim, e, Boey ve Nelsson üzerine düşünceleri ve takvimi, transfer takvimi yaz transfer dönemi. Yani e, yönetim de hem Galatasaray'ın karlı çıkması hem de futbolcuların ideallerine ulaşması adına doğru zaman ve timing olarak sezon sonunu görüyor. Çünkü niye? Galatasaray'ın şampiyonluk hedefi var. Çünkü niye? Bu futbolcular şu anda prime döneminde ve iyi bir para hem Galatasaray'ı rahatlatır hem de bu futbolcuların ayrılığı sonrasında e, yerini dolduracak isimleri alabilirsiniz. O finansal güce sahip olabilirsiniz. Bir de gitmek istiyorum diyen futbolcuyu e, kolay kolay tutamazsınız.
Evet.
İşte Marcao'yu tutabildiniz mi? Tutamadınız. Ama Marcao'dan gelen finansal güçle e, Marcao'yu arıyor mu Galatasaray? Unuttu. Abdülkerim'i aldı çünkü. Oradan gelen gelirle Galatasaray. Ve şu anda Abdülkerim e, Türkiye'nin en formda stoperi konumunda. Yani Marcao'nun adını anan yok. O yüzden Sacha Boey evet e, teklif var. Udinese sekiz milyon euro önerdi. Galatasaray bir kez daha hayır dedi. E, henüz Sporting Lisbon'dan resmi teklif yok ama menajeriyle temasa geçmiş durumdalar. Lyon kulübü başta olmak üzere Fransa'dan üç dört kulübün scoutlarının çok açık bir şekilde Galatasaray yönetimi Sacha Boey'i izlediğini söylüyorlar. İyi bir teklif beklediklerini söylüyorlar. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın planı sezon sonunda bu teklifleri masaya yatırmak, değerlendirmek ve en az on iki on üç milyon euronun altındaki bir rakamları değerlendirmeye dahi almayı düşünmüyor Galatasaray. Gözüken o ki Galatasaray'ın matematiği eğer şampiyonluk gelirse Galatasaray'a bir e, artı daha, bir mutluluk daha özellikle iki futbolcusu yazabilir şu an kadroda. Biri Nelsson, diğeri Sacha Boey. Bu iki futbolcudan Galatasaray en az otuz milyon euro bonservis geliri elde etmeyi hedefliyor.
Icardi kulüp televizyonu açıklamalarda bulundu abi. Tek bir amacımız var dedi. Şampiyon olmak, kupa kaldırmak. Türkiye'nin en büyüğü olarak aynı amaç için çalışmaya devam edersek şampiyon olan da kupalar kaldıran da biz oluruz dedi. Icardi e, burada gerçekten bir aidiyet de hissetmeye başlamış ki yani bu açıklamaları yapıyor. Bu saha içerisinde de görülüyor. Yani programın evet programın başında da sen biraz giriş yaptın.
Benim dikkat çekmek istediğim noktaya değin.
Yani gerçekten sahanın her yerinde çok güzel koşular atabiliyor. Kendini de boş yere yormuyor. Yani tam bir santrfor, tam bir futbolcu. E, bu açıklamalarla alakalı neler düşünüyorsun abi?
Şimdi kiralık futbolculardaki e, temel problem hep aidiyet eksikliğidir.
Ama Icardi'de bunu yaşamıyoruz. Melovari bir futbolcu Icardi. Yani Melo'nun karakterine, hikayesine, Galatasaray ve İstanbul aşkına benzer durumlar yaşıyor şu anda Icardi. Ee, ve Galatasaray'a da İstanbul'a da ait hissediyor bir anlamda kendini. Mesela aynı röportajda bir sözü var. Burada taraftar o kadar tutkulu ki kendimi Arjantin'de, evimde ve ülkemde gibi hissediyorum diyor. Yani Galatasaray'a Drogba, Melo, Sneijder, Hagi, Mancini, e, Rijkaard, ya bu isimler hep e, Galatasaray'a aşık olarak ayrıldı. İstanbul'a aşık olarak ayrıldı buradan ve daha sonrasında Galatasaray'a e, dışarıdan hizmet etmeye, katkı vermeye çalıştılar, devam ettiler. Artık Icardi de onların sınıfında bir isim. Mesela yeni tartışma şu Galatasaraylılar arasında. Drogba mı, Icardi mi?
Evet.
Galatasaray'a katkı bakımından on kere Icardi. Drogba değil bence. Bence Icardi. Ya düşünsene, sezon başında Icardi alındığında tek bir şey söyleseler Beşiktaş, Fenerbahçe, Başakşehir maçlarında gol atacak. Başka hiçbir şey yapmasın der herkes. Ve bunu daha şimdiden başardı net bir şekilde. Çok üst düzey bir oyuncu. Ya tabii ki şu anda insanlar transferini hayal ediyor. Bonservisinin alınmasını hayal ediyor. Ama orası bence sezon sonunda herkesin kanalize olması gereken bir konu. Şu anda burada Galatasaray'ın Icardi'den yüzde yüz verim alması gerekiyor. Bu keyfi yaşaması gerekiyor. Sana Icardi bu on sekiz maçın on ya da on ikisinde oynasın, şampiyonluk getirir. Bunu çok net ortaya koyuyor.
Evet abi. E, son olarak Antalyaspor maçından da biraz bahsetmek lazım. Nuri Şahin'le Antalyaspor ligde bir iyi bir kötü giden bir takım. Son olarak e, kupada Kayserispor'a elendi. E, hafta sonu Antalyaspor'la karşılaşacak Galatasaray. Kazanma alışkanlığını elde eden bir Galatasaray var. E, Antalyaspor karşısında sürprize mahal vermek istemeyen bir Galatasaray var. Ben biraz Florya'daki havayı merak ediyorum ve e, kadro nasıl olacak? Yani artık kadrosu oturuyor mu Galatasaray'ın? İlk on bir nasıl şekillenebilir?
Yani oturdu artık Galatasaray'ın kadrosu. Benzer bir Hatayspor maçındaki benzer bir kadro sahada olacaktır. Sadece cezası sona erdiği için Mertens tabii ki e, sahada olacak.
Mertens, evet.
E, kupa maçında da e, ciddi bir rotasyona imza attı Okan Buruk. İşte Muslera'yı, Sacha Boey'i, Abdülkerim'i, Torreira'yı, Icardi'yi, Kerem'i, e, yani takım iskeletinin neredeyse yüzde ellisini e, dinlendirdi. E, artık başroller sahneye çıkacak. Antalya maçında süre alacak. E, yani Galatasaray'da yıldızlar kadar bu sezon sahanın içine giren bir taraftar var. Yani olayın içinde takımı itiyor. Ve Antalyaspor maçında da ben e, full yine kapalı gişe e, oynayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Tabii ki kendi sahasında oynaması çok büyük bir artı e, bu noktada. Antalyaspor evet yani istikrarsız bir takım. Çok net bir şekilde o istikrarı yakalayamadı bir türlü. E, zor bir maç olacaktır ama ben yine Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü e, taraftar kadar e, tutkulu bir e, oyuncu topluluğu ve gerçekten başarıyı hedefleyen ve Galatasaray'da o kupayı kaldırmak isteyen, futbolculuğu gibi teknik adam olarak da bu kulübün efsanelerinden olmak isteyen bir Okan Buruk var. O yüzden Florya'daki hava öyle bir rehavet, öyle bir işte şu anda kazanmanın getirdiği bir e, gereksiz özgüven yok. Florya'da ciddiyet var. Florya'da evet mutluluk var ama Florya'da e, şu anda net bir şekilde şampiyonluk hedefine kilitlenmiş bir ekip var. E, ben Antalyaspor maçında e, Galatasaray'ın zaman zaman zorlansa da galip geleceğini düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta Gündem Galatasaray'ın yeni bölümünde görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum.